Diyor.
Gerçekten de güzeller güzeli sesiyle, güzelliğiyle ve harika bir şarkıyla muhteşem bir çıkış yaptı. Trafikte kaldı biraz ama olsun, hoş geldin. Canım, evet.
Şarkıyla giriyormuşuz Şenol'cum.
Şarkıyla giriyorsak dansçılarım var, onları almamız.
Sahne.
Tamam, tabii.
Peki o zaman sahneyi güzeller güzeli Yasmin'e bırakıyoruz. Büyük alkışlarla dansçılarımızı sahneye davet ediyorum.
Tamam.
Çok yorgunuz, gideceğiz.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Hemen ödülünü takdim edelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Tarık Sayın nerede acaba? Göremiyorum da.
Sevgili Tarık Sayın.
Bu güzel ödülün sahibi. Çok zor yetiştik bu arada. Fena bir trafik var. Tarık'cığım muhteşem bir organizasyon gerçekleştirmişsin. Ta uzaklardan çıktık geldik.
Evet, benim için klip çekiminden çıkıp geldiler.
Bugün iki kişilik dans grubumla geldik. Çok zor yetiştik.
Yeni klibin hayırlı olsun bu arada. Çok yakında bomba gibi patlıyor yeni bir şarkısı var Yasmin'in.
Teşekkür ediyorum. Dün klip çekimimiz vardı. Çamur şarkımızın adı. Çamurun içinde böyle muhteşem bir klip çektik ama aşırı yorulduk. Gece dörtte yattık, sabah kalktık falan derken Tarık'a yetişelim diye geldik. Yoksa hiçbir ödül törenine gitmiyordum.
Şimdi Yasmin,
Bu akşam geldim.
Çok teşekkür ederim.
dansçı arkadaşımız diyor ki çamurun içindeydi klipte, öyle sahneler var galiba.
Ben teşekkür ediyorum. Evet. Evet öyleydi. Şenol'u da görmek tabii mutluluk verici. Dün akşam aslında bir ödül töreni daha vardı. Ocak ayına kalmış galiba. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyoruz. Büyük alkışlar gelsin.
Bir fotoğraf alabilirsek. Bir... Evet, ödülümüzü aldık bu akşam. Muhteşem bir akşamdı. Gerçekten çok yorgun klip çekiminden sonra dansçılarımla beraber ancak iki kişi gelebildik. Daha altı tane dansçım var. O kadar yorgun bir şekilde geldim ki anlatamam ama tabii ki Durdun Durdun şarkımız en iyi pop sanatçı ödülünü aldı. Gurur duyuyoruz. Şimdiden sonra muhteşem şarkılar arka arkaya geliyor. Hem dansçı grubuyla hem de muhteşem konserler bizi bekliyor. Bence takipte kalın diyorum. Yasmin Misa. Takip etmeyi unutmayın. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Biz kaçıyoruz. Hadi bay bay.
Evet.